İşte Benim Stilim Doya Doya Moda programlarının jürisi Kemal Doğulu, Hülya Avşar'ın YouTube programına konuk oldu. Doğulu, Hülya Avşar'ın sorusunu duyunca çıldırdı. İşte Kemal Doğulu'yu çıldırtan o soru. Modacı kimliğiyle tanınan Kemal Doğulu bir Hülya Avşar sohbeti programına konuk oldu. Avşar'ın partner seçimini anlayamadım. Seni eşcinsel olarak biliyoruz. Sonuçta sen hanımlarla da beraber olduğunu söylüyorsun. Olabilir demesinin ardından Kemal Doğulu araya girdi. Doğulu, ben hiçbir zaman öyleyim ya da böyleyim demedim. Ben cinsiyetçi değilim ifadelerini kullandı. Avşar Doğulu'nun bu yanıtı üzerine ah Kerimcan hoş geldin cevabını verdi. Kerimcan benzetmesine sinirlenen Doğulu, hayır Allah aşkına midem bulandı ismini duyunca sakın diyerek Avşar'ı susturdu. Mersin'de dünyaya gelen Kemal Doğulu, 5 kardeşin en büyüğü. Doğulu, oyuncu Kadir Doğulu'nun abisi. Babalarının çalışmak için ABD'ye gitmesiyle birlikte Kemal Doğulu'nun da çalışma serüveni başlamış oldu. Hayali bir kadın kuaförü olmak olan Doğulu'nun ilk müşterisi de kız kardeşi oldu. Daha 12 yaşındayken Kemal Doğulu Mersin'de kuaför olan kuzenin yanında çıraklığa başladı.